Lütfen Selda. Ben bu ilişkiye Burak'a güvendiğim için onay verdim. Ama görüyorum ki fazlasıyla yanılmışım. Gel. Bir daha Burak'ın adını bile duymak istemiyorum senden. Anlaşıldı mı?
Ne oluyor ya? Anne? Ne oluyor?
Ay sorma Aslım. Ortalık fena karıştı. Ben Selda Hanım'a kahve servisi yapıyordum. Çağla Hanım telefon etti. Burak Bey'i bir kızla el ele görmüş. Ne? Sonra Selda Hanım yalvar yakar onları buraya çağırdı. Burak Bey de gelince ortalık karıştı.
Seninle bugüne kadar en çok gurur duyduğum anda yaşattığın şeye bak. Yani tam bir düş kırıklığı. Yazıklar olsun. Hani yazıklar olsun.
Böyle olmasını ben de istemezdim baba. Yani Çağla'ya ayrılmak istediğimi söyledim ama o bunu kabullenmek istemedi. Çok üstüme geldi.
Öyle olsa da olmaz. Yani bu kadar basit mi? Ha? Sana yakışıyor mu oğlum?
Baba, ne desen haklısın. Çağla'nın beni o şekilde görmesine ben de üzüldüm.
Perişan oldu kızcağız. Bunu ona nasıl yaparsın Burak? Ayrıca kim o kız? Gerçekten garsonluk mu yapıyor yani?
Anne, bunun ne önemi var?
Çok önemi var canım. Bizim bir konumumuz, bir itibarımız var. Ayrıca gönül eğlendirmek için bile olsa senin adının bir garson kızla geçmesini falan istemiyorum. Bu kabul edilebilecek bir şey değil.
Bu işi derhal bitireceksin. Ve kiminle bundan sonra görüşüyorsan buna dikkat etmelisin. Yarın da git Çağla'dan özür dile. Ve bu işi tatlıya bağla.
Evet, gerekirse ben de devreye girerim. Özür dilersin, seni affeder Burak.
Anlamıyorsunuz. Bu ilişki benim için bitti. Bunun artık geri dönüşü yok.
Yeter! Ben ne diyorsam o olacak. Bu kadar.
Aslım, benim işim bitti kuzum. Hadi biz gidelim.
Tamam anne.
Yürü kızım.
Şükran, yani anlayacağın dün gece ortalık fena karıştı.
Ay çok kötü olmuş. Yani bir yerden sonra patlak vereceği belliydi ama... Peki görüştüğü kız kimmiş?
Bir garsonmuş. Selda Hanım en çok da ona sinirlendi.
Günaydın.
Ben de Şükran teyzene dün gece olanları anlatıyordum.
Demek kız garsonmuş.
Garsonmuş.
Selda Hanım delirmekte haklı. Çağla Hanım'dan sonra kalkıp da oğlunun alelade bir kızla beraber olmasına onay verecek değil ya.
Aslım nereye gidiyorsun kahvaltı etmeden?
Canım istemiyor anne, sonra yerim.
Ben de gidip bir bakayım kahvaltıda özel bir şey istiyorlar mı diye. Seninle biraz konuşabilir miyiz Aslı?
Tabii.
Lafı fazla uzatmayacağım. Burak Bey'in görüştüğü kız sensin değil mi? Sakın yalanlamaya kalkma. Seni uyarmama rağmen beni dinlemedin. Akşam yaşananların bütün sorumlusu sensin. Burak Bey'den uzak durmalıydın. O kızın sen olduğu ortaya çıkarsa neler olur düşünebiliyor musun? Annen de ben de işsiz kalırız. Sizi ben buraya ne şartlarla getirdim? O insanlar bana inanıp güvendiler. Hepimizin kapı önüne konmasını mı istiyorsun?
Ben böyle olacağını tahmin edemedim. Kendime engel olamadım.
Bugüne kadar olamadıysan bugünden sonra olacaksın. Daha fazla burada kalman doğru değil. Burak Bey'den olabildiğince uzak duracaksın. Bir süre bir arkadaşında kal. Daha sonra da bir para ayarlayıp size uygun bir ev bakalım.
Peki. Şükran teyze anneme.
Annene şimdilik hiçbir şey söylemeyeceğim. Ama sen de bana söz vereceksin. Burak Bey'le olan tüm bağını kopartacaksın. Aslı, Burak Bey seninle gönül eğlendiriyor. 3 gün sonra sana duyduğu heyecan geçince seni bir kenara atacak ve Çağla'ya geri dönecek. Çoğu erkek evlenmeden önce bir macera arar. Ya onun bir macerası olup annenin yüzünü kara çıkartır, bursunu kaybedersin. Ya da kendini okuluna verip anneni gururlandırırsın. Seçim senin.
Ben Burak'ın benimle gönül eğlendirdiğini düşünmüyorum. Ama beraber olamayacağımızı anlayamayacak kadar aptal değilim. Ben bu saatten sonra ne seni ne de annemi artık üzmeyeceğim. Buna emin olabilirsin.
Keşke bütün bunları seninle konuşmak zorunda kalmasaydım Aslı. İnan senin kadar ben de çok üzgünüm.
Ben akşama kadar kendime kalacak bir yer bulup eşyalarımı toplayıp buradan bir an önce gideceğim. Merak etmeyin.
Tamam.